Asya Balkan Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin hazırladığı Popüler Tarih programından herkese merhaba. Türk ve dünya tarihinden ilginç ayrıntılarla karşınızdayız. Başlarken kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyor, hepinize iyi seyirler diliyoruz. Efendim, bugünkü programımızda Türk tarihinin köklerine doğru bir yolculuk yapacağız ama hani gerçek köklerine doğru, çok derinliklerine doğru gitmeye çalışacağız. Bilinen bir Türk tarihi var, yazılı belgelere yansımış olan bir tarihimiz var. Bir de yazılı belgelere yansımadığı için merak edilen bir başka tarih var. Yani Türkler işte ilk Türkler kimlerdi? Yani bilinen ilk Türkler, tamam Hunlar falan, bunları söyleyeceğiz şimdi birazdan konuşacağız ama bunun ötesinde bilinmeyen çağlarda Türkler ne yapıyordu? Türklerin ataları kimlerdi? Nerelerde yaşıyordu? Nasıl bir yaşantıları vardı? Bu sorulara cevap arayacağız. Şimdi bu yolculuğa geçmeden önce bilmemiz gereken, daha doğrusu izleyicilerimizin bir bölümü biliyordur. Ama hani bilinenleri tekrar edelim en azından ki bir giriş de yapmış olalım bu şekilde. Yeryüzünde Türk kelimesini, Türk adını kullanan ilk devlet Göktürklerdir efendim. Milattan sonra 550'li yıllarda günümüzdeki Altay Dağları'nın güney eteklerinde kurulan Göktürk Kağanlığı yaklaşık 200 yıl kadar varlığını sürdürdü ve bu süre içerisinde Asya'nın iç kesimlerine kadar da çok geniş bir alanı ele geçirdi. İlk kez kendilerini Türk olarak tanımlayan devlettir Göktürkler. Göktürklerin atalarının Hunlara dayandığı biliniyor. Asya Hunlarına. Çin'in yazılı kaynaklarında Hunların adına milattan önce 318'deki belgelerde rastlıyoruz ilk olarak. Büyük Hun İmparatorluğu'nun kuruluşu için gösterilen tarih ise milattan önce 220 olarak kabul ediliyor. Yani takriben Göktürklerle şeyler arasında, Hunlar arasındaki süre 700-750 yıl civarında. Bunu ifade etmek istiyorum. Daha doğrusu kuruluşuyla, hani Hunların kuruluşuyla Göktürklerin kuruluşu arasındaki mesela süreden bahsediyorum. Yaklaşık 750 yıl kadar. Hunların ataları konusunda ise kesin bilgi ve belgeler elimizde yok. Ancak birçok tarihçi onları Hazar Denizi'nin doğu ve kuzey doğusunda itibaren Aral Gölü çevresinde ve Tarım Havzası civarında yaşayan Sakalar ile ilişkilendiriyor. Milattan önce 8. yüzyıla kadar olan süreçte Sakalar ile onların daha batı kesiminde Kafkasya ve Karadeniz'in kuzeyinde yaşayan İskitlerin akraba olduklarına dair bir geniş kanaat var. Bütün bunlara bakılarak Türklerin tarihini bundan yaklaşık 2800 yıl kadar gerilere götürmek de mümkün. Peki, yani günümüzden 2800 yıl önce İskitlerin ve Sakaların tarih sahnesine çıktığı milattan önce 8. yüzyıllara kadar götürebiliyoruz. Peki bundan önce ne vardı acaba? Yani İskitler ve Sakalardan önce kimler Türk toplumunun, günümüzde yaşayan Türklerin uzak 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 atalarıydı? Şimdi biraz bu konuya eğileceğiz. Yalnız şunu da ifade etmeden geçmeyelim. İskitlerin ortaya çıkışıyla kendilerine Türk ismini veren Göktürkler arasındaki tarihi süreç bile tam 1300 yıl, 13 asır. Günümüzde yaşayan Türklerin 1500 yıl kadar önceki Göktürklerin kullandığı Türkçeyi anlamaları ise neredeyse imkansız. Haliyle de Göktürklerle akraba olan Asya Hunlarının ve onlarla akraba olduğuna dair işaretler olan Saka ve İskitlerin konuştukları dil günümüz Türkçesinden son derece uzak, anlaşılması bugün için hani yani bir zaman makinesi olsa bizim kanalın ismi gibi bunlar birbirleriyle bir şekilde karşılaştırılsalar oturup konuştuklarında ne dediklerini anlayamazlar. Bunu ifade etmeye çalışıyorum. Millet kavramının dünyadaki ilk milletlerin ortaya çıkışı ve millet kavramının meydana gelişi yazının bulunmasıyla doğrudan ilintilidir. Sümerlerin milattan önce 3200'lerde yazıyı icat etmelerinden çok sonraları, çok uzun yüzyıllar sonra artık ilk kez milletler, bir millet kavramı ortaya çıktı. İskitler ve Sakalar yeryüzünde millet kavramıyla tanımlanabilen en eski kavimler arasında sayılıyor. Biraz önce İskitlerin ve Sakaların M.Ö. 8. yüzyılda ortaya çıktığını söylemiştik ve bunların atalarının kimler olabileceğini de sormuştuk, onları sorgulamıştık. Buna cevap verebilmek için biraz insanlık tarihine de bir pencere açmakta yarar var. Şöyle ki ilkel insanların karşılaştığı son buzul çağı milattan önce 14.000 yıllarında sona ermeye başlamış. Bunun öncesinde bir buzul çağı var milattan önce 14.000'in öncesinde. Bu yavaş yavaş 14.000 milattan önce 14.000'den itibaren yavaş yavaş iklimin ısınmaya başladığını görüyoruz ve yaklaşık 6.000 yıl kadar süren bu iklimin ılımlılaşma süreci sürecinin ardından yaklaşık milattan önce 8.000'li yıllarda buzul çağı sona eriyor ve dünyanın iklimi günümüzdekine benzeyen, bizim şu anda yaşadığımız dünyaya benzeyen bir hale geliyor. Buzul çağında insan topluluklarının yaşamasına en müsait olan alanlar Afrika, Orta Doğu ve Hindistan civarı, işte Anadolu, hani Akdeniz havzası buraları idi ve bunun dışında özellikle kuzey tarafta Avrupa, Karadeniz'in kuzeyi, Asya kıtasının içlerine kadar buzullarla kaplıydı ve buralarda insan yaşamaya, insanın bir medeniyet kurmasına uygun alan neredeyse yok gibiydi. Buzul çağının sona ermesiyle birlikte yaklaşık milattan önce 8000'lerden itibaren bu az önce söylediğim bölgelerden Afrika, Orta Doğu, Akdeniz Havzası ve Güney Asya bölgelerinden Hava, iklimin ısınmasıyla birlikte daha kuzeye doğru, işte Asya'nın içlerine doğru, Avrupa kıtasına doğru insanlar yayılmaya başladılar. Asya Balkan Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin hazırladığı Popüler Tarih programından bugünlük de bu kadar. Ayrılırken kanalımıza abone olduğunuz ve bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.